Bunu da Herkes Beni Kötü Sandı. YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun veya benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bakalım bunu nasıl yazmışım. Herkes beni kötü sandı. Başlık bu. Herkes beni kötü sandı. Hep hep hor görünüp süründüm. Hep hor görünüp süründüm. Müzikli okuyacağım. Hep hor görünüp süründüm. Derim dişlandım, aşlandım. Derim dişlandım, taşlandım. Çok da acı sözler yuttum. Herkes beni kötü sandı. Şerlerden hakka sığındım. Şerlerden hakka sığındım. Hu Allah dedim, yalvardım. Kadir gecesinden yazdım. Kadir gecesinden yazdım. Herkes beni kötü sandı. Herkes beni kötü sandı. Gökçeoğlu çekiyorsun. Cemal Gökçe görünürüm. Dert çileye bürünürüm. Herkes beni kötü sandı. Herkes beni kötü sandı. Bu şiiri Kadir Gecesi 2024'te yazdım. Herkese saygı ve sevgilerimi yolluyorum. Kadir Gecesi'nin kandilini kutluyorum. Ve yorumda bekliyorum YouTube'da. Allah'a emanet olun.